Görüşürüz. Selamlar dostlar. Bugün sizlerle beraber cezalı şişe çevirme part iki. Part iki değil, ikinci videosu serisi gelecek. Bu sefer bu sefer çok çok dayak yiyeceğim bir şey olacak. O zaman sizi yerinize koyalım. Ya. Hop, oldu oldu. Gene sınalım bir arkadaşlar. O bu sefer var ya çok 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 kötü cezalar gelecek. O zaman başlıyoruz. <laughs> İlk başlamayalım. İlk bir sınalım. Şöyle nasıl atacağım? Şuradan tutup şuraya, aslında şu kadar kolay. Yani şu kadar kolay. Şu kadar. Şu kadar kolay yani. Çok kolay değil yani. <laughs> Oh. Ay. Çok uğraşıyorum. Yemin ederim arkadaşlar, çok uğraşıyorum. Günlük Oo. Günlük iki video atmaya çalışıyorum gerçekten. Bu da ikinci videomuz. Üçüncü videomuz. Beni tanımayanlar için ben Abdullah Yerli arkadaşlar. Yani Allah'ın izniyle peygamberin kavliyle YouTuber olmaya çalışan biriyim. İnşallah olacağız hayırlısıyla. İşte başlıyoruz. Ve bu da beş dakika olacak arkadaşlar. Kısa kısa videolar sıkmaz sizi de beni de. Aslında sizi sıkmaz. Arkadaşlar ne istiyorsanız yazın. Çünkü hiç aklıma video fikri yok. Yani ne çekeyim? Değişik değişik şeyler geliyor aklıma. Arkadaşlar öncelikle öncelikle bunu atamazsam babamı arayıp baba ben alkol içtim diyeceğim. En kötü ceza bu. En kötüsü bu. Ultra dayak, ultra dayak. Başlıyorum. Allah'ım inşallah atarım. Oh be! Dayak, dayak gitti dayak. Bunu atamazsam anneme kumar oynadım diyeceğim. Kumar mı? Saçma mı biraz ya? Yok. Bu olmaz. Bu çok saçma. Bu biraz büyüklerin işi. Bunu atamazsam anneme ben eve kız aldım diyeceğim. Çok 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 kötü. Çok kötü. Evet, başlatıyorum. At. Oo. Uf, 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 çok kötü. Çok kötü. Çok kötü. Bunu da yazayım arkadaşlar hemen. Aa, arkadaşlar. Gözlüğü unuttum. Gözlüğü unutmuştum. Neyse gözlük burada. Devam.
Evet. Ah be. Düştü ya, korktum ya. Çok güzel oldu abi, bir şey diyeyim. Onu da yazdığımıza göre. Bunu atamazsam. Bunu atamazsam. Neydi bu? Neydi bu ya? Vallahi unuttum. Anneanne. Anneanneme. Anneanne ben kız olacağım diyeceğim. Yok bu, bu olmaz ya. Ayıp bir şey, tövbesi. Bunu atamazsam. Ablama ben kız olacağım diyeceğim. Ya çok kötü bir şey ama ya. Zorla. Neyse tamam. At. Atıyorum. Vallahi atıyorum. At. Arkadaşlar en kötü ceza bu. İki dakikada yazıp geliyorum. Evet arkadaşlar. Bunu atamazsam bir tane sokak hayvanını besleyeceğim. Kediyi besleyeceğim. Kediye mama alıp besleyeceğiz beraber marketten. Atamadık arkadaşlar. Bir sokak hayvanını, kediyi besleyeceğiz mamayla. Mama alıp besleyeceğiz. Ondan sonra bunu atamazsam, bunu atamazsam bu çok kötü bir şey. Size çekiliş yapıp yüz T L vereceğim. Yorumlara like atanları seçeceğim. Yorum çünkü çok önemli. Kurallar yorumlardan seçiliyor, biliyorsunuzdur belki. Yorum atmak önemli. Allah belamı versin atacağım. Yemin ederim atacağım I B A N'dan hıçkırık tuttu ya. I B A N'dan atacağım. Yemin ederim. Atıyorum. Yeah! Ah be. Durmadı. Arkadaşlar. Neyse canınız sağ olsun. Atarız, sıkıntı yok. Görüşürüz. Şöyle güzel bir kapanış yapalım. Kapanış da bulalım. Açılış bulduk.